Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
People with the love of dunya wear me out, including my own family.
İnsanlar yoruyor beni, bu dünya sevgisi insanlarda, ailemde dahil, nasıl yapacağım bilmiyorum.
Run to Allah. Don't run to your family.
Allah'a koşun, ailenize koşmayın.
No, seriously. <laughs> No.
Gerçekten, ciddi olarak.
When dunya is pulling you away, making you feel tired, you run away from dunya, no?
Dünya seni çektiğinde, seni yorduğu zaman dünyadan kaç, öyle değil mi?
If dunya is including your family, and I'm not saying run away from responsibility.
Ve bu dünyanın içinde senin ailen de varsa, ki ben demiyorum ki aile sorumluluklarından kaçmayacaksın.
Family responsibility you have, but that responsibility has to be balanced out spiritual responsibility.
Ama bu sorumluluklar da dengelenmeli ruhani sorumluluklarla.
Because these days you can never please.
Çünkü bugünlerde hiçbir zaman insanları tatmin edemezsin.
Never enough. You're not going to be pleased until you become a complete slave to them. Both mothers and fathers.
Onlara köle olana kadar anneni babanı da,
In the family, if that is the mother and father, is their children that's pulling them, their children making them to become slaves.
eğer anne baba ve onların çocukları, onlar onu çekiyorlarsa dünyaya, onlara köle olursun. Öyle değil mi?
I want you to be here.
Diyorlar ki ben senin burada olmanı istiyorum.
Nothing for me to do if I go there.
Benim orada yapacak hiçbir şeyim yok.
I don't care. You are my son.
Umurumda değil diyor.
I want you to be here.
Sen benim oğlumsun. Senin burada olmanı istiyorum.
Where?
Nerede?
Sitting beside me. Doing what?
Benim yanımda oturmanı. Ne yapacağım?
Nothing. Doesn't matter.
Hiçbir şey. Önemi yok.
You are mine.
Sen benimsin. Öyle diyor.
Don't you know?
Bilmiyor musun diyor.
The mother saying, paradise under my feet.
Anne diyor ki cennet benim ayaklarımın altındadır diyor anne.
But those who are saying paradise under their feet, they don't accept awliya Allah.
Ama cennet benim ayaklarımın altında olduğunu söyleyenler, onlar Allah'ın evliyasını kabul etmiyorlar, şeyhleri kabul etmiyorlar.
They don't accept sheikhs. They have problems with Prophet in reality.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la gerçekte onların problemi var.
How paradise can be under their feet?
O cennet onların nasıl ayaklarının altında olur?
And we smell them, no smell of paradise, smell of dunya.
Onları kokladığımızda cennet koklayamıyoruz. Dünyayı kokluyoruz onlarda.
So that time, run away.
İşte o vakit onlardan kaçın.
I'm <laughs> saying this, if you are serious about looking for your murad, if you're serious about becoming a murid, if you're serious about looking for Allah,
<clears throat> Size söylüyorum ki eğer ciddiyseniz muradınızı aramanız konusunda bir mürid olmak için
people say this is wrong.
<clears throat> insanlar diyor ki bu yanlıştır.
And they are saying that, oh, this is brainwashing, this is cult.
Ve diyorlar ki bu beyin yıkamaktır. Bu bir kult olayı.
They don't say that.
Bunu demezler ama.
They don't say that about devoting years and years of your life to become a doctor, cutting off your life with all your family, just studying to become a doctor, or entering into the military for months and months and years, you have no contact with the outside world to become a soldier and a general.
Kendilerini yıllarca doktor olmaya ayırıyorlar. Yıllarını veriyorlar doktor olmak için. Ya da askere gidiyorlar yıllarca, dışarıyla hiçbir bağlantıları kalmıyor asker olmak için.
Meaning in dunya,
Manası dünya.
when it comes to disconnecting yourself and your family or your loved ones or whatever that you do to pursue your dunya ambition,
Ama kendini ailenden, sevdiklerinden ayırmaya geldiğinde dünya peşinde koşmayı, dünya için diyorlar ki maşallah diyorlar.
dunya, they say, mashallah, what passion that
Ne kadar diyorlar senin
what commitment, subhanallah.
arzun var, ne kadar kendine adadın buna.
Very serious about being a doctor, very serious about being a writer.
Doktor olmak konusunda çok ciddi ol diyorlar.
Writers, they say, oh, I want to leave everyone and just write for 6 months.
Yazar olmak için öyle değil mi? Yazarlar ne diyor? Ben her şeyi bırakmak istiyorum 6 ay boyunca.
Saying, I'm giving an example.
Ben örnek veriyorum.
They can do that. But when it comes to akhirat, spirituality, they say we need to cut off some little bit of ties to concentrate on Almighty Subhanahu.
Bunu yapıyorlar ama ahirete geldiğinde, ruhaniyete geldiğinde diyorlar ki biraz kendimizi biraz keselim deyince Allah peygamberine vakit ayırmak için hemen diyorlar onların beyni yıkandı.
That one is brainwashed. Brainwashing all. So, it's not intelligent. This is double standards. You're being a hypocrite in so many ways.
Bu hipokrasidir.
Wake up. Understand.
Uyanalım.
There is knowledge and there is knowledge and there is knowledge.
İlim vardır ve ilim vardır.
And the highest knowledge is the knowledge of Allah.
Ama en yüksek ilim Allah'ın ilmidir.
Those who are looking for the highest knowledge, the knowledge of Allah, they have to have knowledge of themselves.
En yüksek ilmi arayanlar
They have to find the knowledgeable person, their sheikh and their teacher.
önce kendilerinin ilmine sahip olmalılar ki ilim sahibi kişiden eğitim almalıdırlar ve o vakit gelir ki belirli şeylerde vazgeçmen lazım o zaman.
That is the time that yes, certain things you have to give. That is the way.
Bunun yolu budur.
So, what's the second part of the question? What you
İkinci kısmı neydi bu sorunun?
need to do? Yeah.
Ne yapman lazım?
Okay, then don't just take out yourself out, right? But I'm assuming that you have a sheikh and that sheikh has a jamaat.
Kendini sadece geri çekme. Ama tahmin ediyorum ki senin bir şeyhin var ve cemaati var bu şeyhin.
If you don't have a sheikh and you don't have a jamaat, pulling yourselves out from dunya and from your family,
Eğer şeyhin ve cemaatin yoksa kendini dünyadan ve aileden geri çekmen
what can we say?
ne söyleyebiliriz?
Maybe okay, maybe not okay.
Belki tamam olur ama belki olmaz.
But you have to find a sheikh, you have to find a jamaat.
Ama kendine bir şeyh ve cemaat bulman lazım.
You have a sheikh and a jamaat, then
Bir şeyhin ve cemaatin varsa
be together in the jamaat.
o cemaatle beraber ol.
Because people will either give you light, energy, or they will take away your nur.
Çünkü insanlar ya sana ışık, enerji verirler ya da senin nurunu, enerjini senden alırlar. Bunun ikisinin arası yoktur.
If you're smart, you're going to hang out with who's going to give you light.
Eğer akıllıysan sana ışık, sana enerji verecek olanlarla takılırsın.
To balance.
Kesinlikle dengelemen lazım.
So I'm not saying again, I'm not saying that you're going to cut off everything from your family
Ben tekrar sana söylemiyorum ki her şeyi ailenden her şeyi keseceksin demiyorum.
and become a Sufi.
Sufi olacaksın o şekilde demiyorum.
But you know what? Whether you're Sufi or you are Mufi, whether you are believer or non-believer, one day you're going to have to cut away everyone's ties and be by yourself.
Ama biliyor musun? Sen bir sufisin ya da mufisin. Mümin kişi ya da kafir kişisin ama bir gün herkes olan bağlantını kesmen gerekecek.
You know what that is called? Death.
O nedir biliyor musun? O ölümdür.
Death. You're going to die.
Öleceksin.
You and me. Everyone is going to die.
Sen ve ben. Hepimiz öleceğiz.
That time, what you're going to do?
O vakit ne yapacaksın o vakit?
So, yes, we are preparing to die before we die.
Evet, biz kendimizi hazırlıyoruz ölmeden önce ölmek için.
Don't even want to talk about death.
Ama Müslümanlar bugünlerde ölümden konuşmak bile istemiyorlar.
Okay? Subhanallah. Since when Allah protects death?
Allah korusun diyorlar. Allah ne zamandan beri ondan koruyor.
They're very scared to talk about, don't speak about death, don't. Oh.
Çok korkuyorlar ölüm hakkında konuşmaya.
Since when? Muslims are supposed to be thinking about death all the time.
Ne zamandan beri? Müslümanlar her zaman ölüm hakkında konuşmalıdır.
Muslims must love the death because that is one step closer to Allah.
Çünkü ölümü istemelidir. Çünkü Allah'a yaklaşmanın bir adım daha yaklaşırlar.
That is when you are going to disconnect yourself from this world and That is the reality.
İşte bu dünyadan kendini, bağlantını kesmen lazım.
Whether you want to leave or not. May as well prepare yourself.
İstesen de istemesen de kendini hazırlamalısın.
Yes, Tariqat will make you prepare. But what happens at that time when you're preparing yourself for death?
Tarikat seni hazırlar ama
It's not that you're going to become more upset, more angry, more sad, more depressed.
o vakit ne olur kendini hazırladığında ölüme. O vakit işte depres olmayacaksın.
No. When you're preparing, you become very light. Because everything is balanced out.
Hafiflersin.
You start to taste.
O zaman her şeyin tadına daha iyi varırsın. Anlamaya başlarsın daha iyi.
You start to have more faith.
Daha çok imanın artar inşallah.
So, may it be easy.
Sizin için kolay olur inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.